Değil mi? Ha. Buralar bizim yaylalar değil ha. Buraya biz sırf piknik için geldik. Bizimkiler orada. Rukiye! Gene donatmışsın kız masayı.
Ayıp edersin reis.
Vay vay vay, anasının kuzusu ha.
Ee, dünürümüz gelmiş. O kadar olacak artık. Cevat ne kadar var?
Az kaldı reis, az kaldı.
Kamil, hazır mı silahlar?
Emrettiğin yerde duruyor reis.
Silah mı? Ne silahı ayol? Ne oluyor?
Bak şimdi neler olacak. Bak, bak seyret. Seyret.
Korkma, tamam mı?
Reis babam benim.
Damat.
Ya Şevket amcacığım şu an yani zombi kıyameti kopsa ya ben bir tek seninle olmak isterim ya.
Durun da durun. Sıra benimdir.
Hı.
Alabilir miyim abicim?
Bunu mu?
Yok, on dörtlüyü.
Uy, al bakalım.
Uy dalayımsa! Estağfurullah.
Yadigar ablam, sen neymişsin ya?
Hadi bakalım Dünür, şimdi sıra sende.
Yok Şevket. Ben tövbeliyim. Elimi silaha sürmem.
O niye lan?
Karıştırma.
Gülsüm Hanım teyzem. Atmak ister misin?
Yok, teşekkür ederim. Benim kendi silahım var.
Uy. Uy yaşa sen.
E, birisinin şekercizadelerin onurunu koruması lazım.
Ay anneciğim ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya? Kendinizi yaralayacaksınız. Delirdiniz mi siz? Bir kaza falan olacak yani, zaten dağ başındayız.
Tut bakayım şunu. Hah. Bunu da hah, tut ve geri çekil.
Aa.
Ha bu da tabanca mıdır?
Rahmetli kocamdan öğrenmiştim ateş etmesini.
Aferin da.
Uy.
Uy. Şampiyon bu be, şampiyon, şampiyon.
Fatih, babaannene olan saygım şu an bin kat arttı.
Benim de korkum arttı. Gülsüm Sultan neymiş ya?
Vay be.
Kız Ayfer.
He.
Sık sen de havaya da bir tane adettendir.
Yok kız Yadigar, ben bireysel silahlanmaya karşıyım. Bileyim ben sevgi insanıyım.
Mukaddes Hanım. Mukaddes Hanım. Al sık sen de havaya da adettendir.
<laughs> Sıkacağım tamam. Ama şunu. Annem bile attığına göre çok basit bir şey olsa gerek. Tutun anneciğim.
Aman kızım bir de omzunu
Ver tüfeği ver.
Ha bunu istiyorsun.
kırma da.
Alayım tüfeği.
Peki.
Al bakalım. Bir dakika dur. Bunu omzuna yerleştiriyorsun. Yerleştir. Bak omzunu çıkar ha.
Tamam.
Yerleştir. Tamam.
Tamam yerleşti herhalde.
Ha, ha böyle, ha böyle. Ha. Dikkat et.
Evet.
Anne!
Dur, dur. Dur. Çevir, çevir, çevir.
Ya
Çevir.
Ay çok zevkli.
Dikkat et, omuzuna dikkat et.
Atıyorum.
Teper at.
Mukaddes.
Aman canım. Gel, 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 gel.
Ay, ay iyiyim.
Dikkat et.
Ay, Fehmi boş bulundum. Ben bir daha deneyeceğim.
Fatih bir şey yapsana, omzu çıkacak kadının.
Ya ne yapayım işte?
Mukaddes Hanım, Mukaddes Hanım tamam bugünlük bu kadar atış yeter. Mukaddes Hanım yapmayın, bir yerinize zarar vereceksiniz. Yemek olmuş soğuyor.
Ha, haydi bakayım. Haydi, haydi yemeğe, yemeğe.
Haydi de haydi.
Haydi gel.
Haydi.
Gelin, haydi.
Hadi.
Haydi. Haydi.
Ay ama sen de maşallah. Karadeniz kadını başka türlü oluyor değil mi yani?
Ya.
Hayır siz durun.
Ne?
Var mısınız kapışmaya?
Nasıl yani?
Kızlara erkekler.
Ha. Tamam. Ama kazanan kaybedene istediğini yaptırtacak. Tamam mı?
Ben senin neyden bahsettiğini anlıyorum Fatih'ciğim.
Hı.
Ama önce kazanmanız lazım.
Ya Zeynep Hanım bu özgüven nereden geliyor ya?
Ya bırak bırak Orhan. Bunlar hep laf.
İyi. Bizim takımın silahşörü benim. Sizinki kim?
Tamam. Bizim takımın silahşörü de benim. Var mı itirazı olan?
Var. Olmaz.
Niye olmaz lan? Bal gibi de olur. Ver.
Yok yok şey değil. Bun, bundan değil Fatih.
Ya bırak. Tamam olmaz. Hatırladım.
Gel ya. Gel.
Gel.
Abla ver.
Şimdi iki el ateş ediyorsunuz. Hedeflerinden birini vuramayan eleniyor. Tamam mı?
Tamam.
Anlaşıldı. O zaman abla önden bayanlar.
Ona bayan denmez canım.
Orhan. Ya,
Ya yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Ya yok ya yok, dur dur ya, tüfekten mi? Tüfekten ya.
Ne yok? Şu an istikbalimle oynadım, farkında mısın?
Ya enişte deme. Ya dayı ya, bozuk bu tüfek.
Ka Zeynep, to damat. Hadi gelin daha acıkmadınız mı? Kuzu geldi.
Ha yok reis babacığım, biz acıkmadık daha, siz yiyin. Biz öyle bir gezer miyiz bir yerleri?
Olur, gezelim.
Gezelim diyoruz.
Ha iyi. Damat. Dikkatli ol ha.
Merak etme baba.
Tamam.
Ya dayı!
Montu ya tamam oğlum bırak işte, atamadım bırak.
Hadi hadi.
Hadi hadi.
E, haydi buyurun dünürler. Kamil. Önce misafirler de.
Ha buraya koy. Al kızım ha burada.
Bak Şevket abi sahne getirdim.
Uy, Behçet. İyi ki getirdin de.
Özlemişsin diye getirdim.
Çok özledim Şükrü. İyi ki getirdin onu bana.
Aa, bir Behçet eksikti.
Behçet ne dayı?
Ha, kuştur be canım be kuş işte bak ha bu.
Ay ne kadar güzel kuş ya. Şevket abi bunun yavrusu ne yok mu ya? Bir tane de İstanbul'a benim eve götürek.
Öz! Kedi yavrusu bu ya, eve götürüp besleyeceksin onu ha? Bu yırtıcı bir kuştur Ayfer. Adamı parçalar parçalar.
Ee. Beni mi parçalayacak? Ya beni parçalayacak kuşu var ya. İç pilavına katık yapar. Caminin önünde hayrına dağıtırım.
Oh, çok soğuk, üşüdüm.
Gel canım sarıl bana. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Anneciğim.
Ne o mukaddes? Beni mi özledin?
Ay çok özledim anneciğim. Vallahi yanımdayken bile bazen sizi özlüyorum yani.
Kız bu mukaddes de hiç koca hayrı bilmiyor ya. Vallahi bak. Ee. Bak kız adam yanaştıkça karı kaçıyor. Adam yanaşıyor karı kaçıyor. Ayıp ya, böyle olur mu? Ben İstanbul'a gidince bu mukaddesle konuşacağım. Yazık adama kız. Şu adama bak hele bir. Taş gibi adam.
Kız dalma da dalma, ayıptır, edepsiz.
Bak, bak Cevat. Nasıl gözlerini görüyor musun? Ha?
Vallahi reis aynı senin gibi bakıyor ha.
Öyle, öyle mi?
Öyle.
<laughs> Öyle değil mi?
İnsan gibi vallahi billahi ya.
Kurban olduğum çizgilerine bak.
Hı. Canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.